Manifold Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Toyota proacecity. ProAce City, PSA grubundaki kardeşleri Citroen Berlingo, Peugeot Rifter ve Opel Combo ile aynı platform üzerinde üretilmiş bir hafif ticari. Bu araç İspanya'da diğer 3 araçla beraber aynı banttan çıkıyor ve sadece ön düzen, dış tasarım haricinde diğer bütün parçaları aynı olarak üretilip kullanıcıların kullanımına sunuluyor. Aracı ben trafikte görüyordum. Gerçekten çok başarılı buluyorum. Görüntüsünü şık buluyorum. Beğendiğim bir araç. Videomu lütfen arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Çok farklı detaylar vereceğim. Diğer videolarda bu detayları bulamayabilirsiniz. Şöyle güzel bir özellik var. Arka camı görüyorsunuz. Bu çok farklı ve güzel bir özellik. Bagajı çünkü açtığınız zaman bagajın açılışı, bakın şu an açılmıyor. Sanırım bu açık olduğu için tabi. Evet. Onu açmadan, camı kapatmadan üst camı bagaj açılmıyor. Park ettikten sonra kolay içeri erişim maksadıyla arka cam o şekilde yapılmış. Aracın bagajı zaten devasa, 750 litre bir bagaj var. Diğer kardeşleri Citroen Berlingo, Peugeot Rifter ve Opel Combo'dan farklı olarak bunda burada bir bariyer mevcut. 750 litrelik bagajda ani frenlerde malzemenin yük taşıma maksadıyla kullanılan bagaj yani ileri gitmesini engelliyor. Böyle bir şey var ilave olarak. Aracın ilk önce size bagajını göstermek istedim. Gerçekten çok başarılı bir bagaj var. 750 litrelik bagaj koltuklara yatırdığınızda 3500 litre hacme ulaşıyor. Böyle bir aracın arkasını önce bir gösterelim. Arka koltuklar 3 adet tek tek sökülebiliyor. Koltukların biraz dik olduğunu söyleyeyim. Böyle yaptığınız zaman direkt yatıyor zaten. Bunu bence bu aracı alıyorsanız başta bunu bir sökün buradan. Çünkü koltukların geri yatmasını engelliyor. Sehpa da var görüyorsunuz. Sehpamız da mevcut. Arka oturum alanı dar ve dik oturuyorsunuz. O yönden eleştiriyorum. Kapı sesine bakalım. Tok bir kapı sesi var. Test aracı ProAce City'nin en full modeli Passion X-Pack. Şu an araç çalışıyor. Aracın çalıştığını hissetmiyorsunuz. Kabin gürültüsü gayet düşük. Araçta anahtarsız giriş ve start stop var. Şöyle start'a biraz uzun basıyorsunuz. Stop ettik. Şimdi bu araçla ilgili önemli olarak söyleyeceklerim dikkatli dinleyin. Burada yine yol bilgilerini görmek için ekranımız mevcut. Yansıtıyor. Bu aracın en büyük özelliği PSA grubundaki kardeşleriyle aynı platformdan yapılmış olması ve 550 bin liradan şu an 2023 Ocak fiyatları başlıyor. Full pakette 700 bin liraya kadar çıkıyor. 700 bin liraya binek hiçbir araçta siz bu şekilde dijital klima, hız sabitleyici, sınırlayıcı, güvenlik sistemleri, ondan sonra start stop, anahtarsız giriş ve 8 ileri otomatik EAT şanzıman var. Yine Peugeot grubundaki şanzımanla aynı. Elektronik park freni var, eko modu var. Bu özellikleri aynı zamanda koltuk ısıtmamız mevcut. Hiçbir binek araçta bulamazsınız. Araç kesinlikle ve kesinlikle iç dizayn olarak da binek bir araç konforu sunuyor. Buralarda şişelikler, bardaklıklar var. Burada bir torpido gözümüz mevcut ve çok derin, bayağı derin. Burada ikincisi var. Bu da bayağı yeterli. Ayrıca burada bir detay daha verelim. Bir 220 volt prizimiz burada mevcut. Bu da güzel bir şey. Kol dayamalar ikisinde ayrı ayrı mevcut. Şu gözler arkadaşlar buralar. Aracın her yeri bu ticari maksatla da kullanıldığı için her yerinde göz var. 12 volt girişi var burada. Şöyle açtığınız zaman burada yine güzel. Burada kumaş malzeme var. O da güzel bir detay. Bu araç gerçekten çok başarılı. Bu malzemeler tabii ki sert plastik. Buna hiç değinmiyorum. Neden? Çünkü zaten bu ticari maksatla üretilmiş bir araç. Yine burada bir bardaklık tarzı bir şey var. Apple CarPlay araçta mevcut. Ancak ne mevcut değil? Araçta navigasyon mevcut değil. Navigasyon da olabilirmiş. Burada bakın çift ayna var, görüyorsunuz. Bu da çok şık. İki ayna var. Bu da bir detay. Burada aracın cam tavanı var. Yalnız açılmıyor. Ama elektrikli perdemiz var. Evet. Onu şöyle açalım bir dakika. Ve bu şekilde basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tutmazsanız kapanmıyor. Perdeyi basılı tutmanız gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor. Camlar çok ferah. Ön tarafta her yere hakimsiniz. Her yeri görebiliyorsunuz. Yine vites değiştirme için pedal shift'ler mevcut. Yani proacecity donanımla ve tarzıyla bakıldığı zaman gerçekten güzel bir araç. Arka koltuğa da şöyle bir geçelim. Oturduğunuz zaman bir detay daha verelim. Burada cam perdeleri mevcut, görüyorsunuz. Onlar da konumlandırmış.
Şu kapıların çekmesi biraz zorlanıyorsunuz. Bunlar da yukarı doğru açılıyor. Biraz açarken bacaklarınızı açıp açmanız lazım. Bu şekilde. Arka tarafta çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Klima kumandası da var. Altta USB girişi var. Yani araç bence çok güzel. Bence çok başarılı bir araç yani şöyle tarzıyla. Burada görüyorsunuz. Burası komple ışık. Gece bunun aydınlatması güzel ama bunu ortada değil de yani ne bileyim burada biraz emanet gibi durmuş. İleride trim sesi yapar mı onu bilmiyorum. Yine buralarda gözler var. Çok güzel, çok şık gözler var. Burada ışık yok. Ya her yerde aracın bir bağlantı malzemesi var. Hani ileri kilometrelerde trim sesi olabilir mi? Olabilir. Ama onun dışında aracın gerçekten tarzı çok güzel. Şöyle baktığınız zaman şuradan da kapı kolunu açıyorsunuz. Ama kapılar çok ağır, onu söyleyeyim yani. Şurada şimdi arka kumanda, aydınlatma kumandaları burada mevcut. Tabi bunu buradan böyle şey yapamıyorsunuz. Tam kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü geri de bitiyor. Burada yarım kalmış. Yani bunu sökmekte fayda var. İlave özellik olarak burada bir göz var. Normalde burası 10 kilo. 10 kilo taşıma kapasitesi var. Bakın görüyorsunuz. 10 kilogram. Bu taşıma olayını şuradan içeriden de uzanabiliyorsunuz oraya böyle açıp. Bu şekilde bir detay da var. Yalnız bunu burada kullanamıyorsunuz. Neden? Çünkü panel var. Dediğim gibi o yüzden paneli sökeceksiniz. Oradan da kullanmak istiyorsanız. Burada yine bardaklık var. Neden? Çünkü bu araç normalde Türkiye'de yok ama yurt dışında 7 kişilik olarak da satışa sunuluyor. 7 kişilik paketi de var. O yüzden bu şekilde. Şu an pandizot yok. Pandizotu almışlar. Pandizotu da hem burada hem burada kullanabiliyorsunuz. İki kademe olarak pandizot kullanıyorsunuz. Buraya koyduğunuz zaman pandizotu 25 kilogram taşıma kapasitesi var. O da güzel bir şey. İlave bir özellik. Yine burada bardaklık var ve 12 volt girişi var. Araç gerçekten baya baya bir otomobil havası. Bu araçla hem KOBİ'ler, mesela KOBİ'siniz, tek araç alma imkanınız var. Bununla hafta içi işlerinizi yapıp hafta sonu da ailenizle beraber çok rahat bir şekilde gezebilirsiniz. Sağa sola gidebilirsiniz. Araçta AdBlue var. Araç 1.5 130 beygir bir motora sahip. Toyota, Peugeot zaten bunlar hep motora da ortak olarak kullanıyorlar. Yine ince bir detay, ticari olması hasebiyle araçta sadece yükseklik ayarı var. Derinlik ayarı, gördüğünüz gibi derinlik ayarı araçta mevcut değil. Kaputu açtığınız zaman da 1.5 130 beygirlik motor sizi içeri gömülü bir şekilde karşılayacak. Ağırlık merkezini dengelemek için bayağı aşağıda tutmuşlar. Ağırlık merkezi aşağıda kalmış. Artık üretilen bu tip yeni araçlarda içerideki görüyorsunuz şasiyi boyamıyorlar. Buralar boyası olarak size teslim ediliyor. Şimdi hep dedik ya bu araç PSA ile kardeş. Bu aracın PSA grubundaki araçlarla direkt kardeş derken süt kardeşi değil, birebir kan kardeşi. Onu da gösterelim, görüyorsunuz şimdi çok ince bir detay vereceğim size. Görüyorsunuz burada çamurluklar Citroen logolu. Yani Citroen'den alınan çamurluk logoyu görüyorsunuz.
Dış tasarım komple aynı bu 4 PSA ile beraber 4 araçta. Sadece ön tasarımlar firmalara ait. Logolar firmalara ait. Bir de içeride ufak tefek detaylar var. Onlar firmalara ait. Onun dışında her şey aynı. Tercih etmek size kalmış hangisini tercih ettiğiniz. 205 55 R17 lastiklerle de bu araç full pakette satışa sunuluyor. Cam tavan olması çok güzel bir şey. Jantların tasarımını beğendim. Güzel. Bakalım yolda da nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Ayrıca proace City'de Zula var. Zulaları görüyorsunuz. Bayağı derin zula var. Buraya da malzeme koyabilirsiniz. Ya proacecity gerçekten benim çok hoşuma gitti ya. Yani hoparlör tasarım falan bakın gömülmüş oralara. Plastik olduğuna çok malzemenin, birçok malzeme takılmazsanız bence çok güzel. Bunlar da trim sesi bence yapmaz. Bakın çok öyle sallanma yok o kadar malzemeye göre. Bence çok güzel ya. Bu aracı ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı yani. Ön yolcu koltuk ısıtması da burada. Ön yolcu koltuğu konfor açısından biraz daha şeyden farklı gibi duruyor sanki. Evet. Şimdi bir de proacecity ile test sürüşümüze başlayalım. Şuradan bir startımızı yapalım. Şöyle baktığınız zaman göstergelerde ilk açışta bir Toyota logosunu görüyorsunuz. Daha sonra bütün göstergeler, klima kumandaları burada. Bütün göstergeler diğer 4 araçla aynı. Yani vitesin şeyi çok güzel. Buradan tarzı. Geri görüş var. O da bence başarılı. Bakın şu an hareket edelim biraz. Güzel. Grafiği fena değil. Çok iyi değil ama fena değil. Şöyle bakın şu an ortalamada bu 3054 km önce sıfırlanmış. 8.4 diyor. 4.5 ile 5 litre arası normal veri. Tabi bu test aracı olduğu için yüklenilmiş. 6-6.5 litrelerde yakacağını düşünüyorum. 8 lira otomatik olduğunu söylemiştik. 550 ile 700 bin lira arası fiyat bandı olduğunu söylemiştik. Bu PES'in X-Pack şu an full paketi. Direksiyon çok güzel. Peugeot'dan farkı ne? Peugeot'un direksiyonu biraz daha küçük. Yani şu oturum alanı çok güzel. Görüyorsunuz şuradaki gösterge falan. Bence bayağı güzel. Bakalım bir yol testinde ne yapacağız. Vitesimizi şuradan arkadaşlar değiştiriyoruz. Orta dönmüyor, kenara dönüyor. Şimdi aracın kabin gürültüsü gerçekten çok güzel. Yok yani neredeyse. Çalışırken neredeyse çalıştığını duymuyorsunuz bile o derece. Evet. Bakın şu an vitesi 3 aldık. 4. Vites geçişleri zaten bu şanzıman artık süper. Yani DSG mi derseniz yoksa EAT8 mi derseniz ben kesinlikle EAT8 derim. Mercedes ya da Honda şanzımanı Bunun üstünde tabii ama bunların, eğer bunları düşünmüyorsanız bence çok güzel bir şanzıman. Şu an 80 km hıza gidiyoruz yaklaşık. F1'ler de güzel. F1'lerin bakın verdiği tepkilere bakıyoruz şimdi. F1'ler biraz şey gibi ama ya sanki. Gerçi şurada manuel modu da var. Bakın şuradan manueli alıyoruz. Şu an manuelde M4. F1'ler evet iyi. Sıfırdan 100'e 11 saniye demiştik. Şimdi araçta bir hızlanalım bakalım. 5. vitesteyiz. Araçta şerit takip de var bu arada. Onu da demiştim. 115, 120, 6'ya çektim. 125. Bakın şu an şerit takip açık bu arada. Frenler çok güzel arkadaşlar. Frenler gerçekten çok başarılı yani. Çok güzel tepkiler veriyor. 6'ya aldım tekrar. Rahatlattım arabayı. Hız sensörü, daha doğrusu yağmur sensörü falan onlar var. Silecekler de bayağı büyük. Ön cam da çok büyük ya. Her yere hakimsiniz ve görüyorsunuz yani. 6'dayız şu an. 7'ye aldık. Çok hızlanmıyorum. Yol durumu müsait değil zaten. 105. Bakın şu an ayrıca yol levhalarını da buraya yine yansıtabiliyorsunuz. Navigasyon yok ama yol levhasını yansıtabiliyorsunuz. Şuradan manuelden kurtaralım. Şu an bir trafik durumumuz var biraz. Eğer Doblo, bu yolların fatihi olan Doblo ya da Caddy düşünmüyorsanız PSA ya da buna yönleneceksiniz. Doblo fiyatı makul tabi ama Caddy'nin fiyatı yüksek. Otomatiği de var ama yüksek. Şimdi bu aracı alırken manuel vites imkanınız var. Yine 100 beygirlik manuel vitesleri var. Bir de otomatiği var. Ama diyorsanız ki ben otomatik araç alacağım. Doblo'yu zaten üstünü çiziyorsunuz. Doblo'nun otomatiği yok. Yani otomatik alacaksanız Doblo gitti. Çok param yok diyorsanız da Caddy de gitti. Geriye kaldı Citroen Berlingo, Opel Combo, Peugeot Rifter, bir de bu. 4 araç. Dediğim gibi hangisini daha çok seviyorsanız, beğeniyorsanız onu alacaksınız. Biraz daha iç tasarım olarak böyle seksi bir hava olsun diyorsanız Peugeot Rifter'ın göstergeler falan biraz daha güzel, hoş. Onu alabilirsiniz. Ama ben şahsen Peugeot Rifter ya da bunu alırım. Eğer Japoncuysam, ben Japon seviyorum diyorsam da direkt bunu alırım yani. Aracın gidişi güzel.
Şimdi bir kere şanzıman sıkıntınız zaten olmayacak. Şanzıman güzel. Kaporta derseniz biraz da tabii sağlam, daha sağlam olsun derseniz, çünkü Toyota hiçbir aracında kullanıcısını, müşterisini üzmedi. Sağlamlık açısından, arıza açısından, işte uzun ömürlülük açısından. Biraz daha da sağlam olsun diyorsanız direkt olay nereye kayıyor? Toyota ProAce City'ye kayıyor. ProAce City şu anda gürültüsüz. Araç tabii 11-12 binde şu an. Trim sesi dediğim gibi yok. Ama bakın çok fazla malzeme var. Yani plastik malzeme her yerde o kadar hakim ki her yer plastik olduğu için hani ileri aşamalarda ne bileyim bir 70-80 binden sonra yol sesi ya da ne bileyim işte trimden dolayı trim sesi olur mu onu bilmiyorum. Ama şu anda ben aracın çok başarılı gittiğini düşünüyorum. Şu an şerit takip açık. Evet. İlerliyoruz. Aracın salınımı güzel. Önlerde arkadaki süspansiyon bağımsız değil. Yalnız makas da değil. Yanlış söylemeyeyim, yanlış bilgi vermeyeyim, öyle olması lazım. Aracın süspansiyonu, salınımı güzel. Hakikaten bir otomobil konforunda bir araç bu. Bakın şu an bastığınız zaman da hemen tepkisini veriyor yani size. Bence gayet iyi. Şey de var, şerit takiple beraber. Çarpışma önleme ikaz da var bakın. Yaklaştığınız zaman direkt size turuncu olarak göstergede uyarıyor. Bir de bu gösterge buradaki şeffaf ekran arabayı start yaptığınızda direkt otomatik olarak açılıyor. Ekran fena değil. Burada ekran yani çok ahım şahım da değil ama güzel. Bakın dokunmatik hissiyatı falan güzel. İşliyor, çalışıyor. Burada mesela ne var? Ayarlar var. Konfigüre ayarları var. Ekran ayarları falan var. Bu da güzel. Ama bir navigasyon olabilirmiş. Olmasını beklerdim şahsen navigasyon ama yok. Ölümcül bir durum değil tabi ama yine de olmalıydı ama bu fiyata göre de navigasyon da koyunca tabi fiyat zaten şu an bence makul. Şimdi müsait bir yer bulursak da bir sıfır yüzümüzü yapalım. Arkamızdan ağlamasın sıfır yüzümüz. Şurası biraz müsait gibi. Şu şeyler falan güzel. Klima menfezleri falan güzel. İşte bakın şurada yine bir göz daha var. Aracın her yerinde zula var. Şimdi durduk. Evet. Tapa gazla. Evet. Tapa gazla biraz yalnız araç şey yapıyor. 75 90 100. Evet. 11 saniye. Kitabesi var. Çok başta tapa gazı çok yapmadım çünkü patinaja düşüyor araç. Yani tam tapa gaz yapmadım.
Bakın şu an şeyi de göstereyim size. Şöyle baktığınız zaman hemen çarpışma ikazı görüyorsunuz. Veriyor. Yol hız levhamız da var orada 80. 80'i geçince orada da ikazını veriyor. Hız sabitleyicisi falan var. Bakın yakında engel var. İkazını burada verdi. Silecek suyu yok mu ya? Aa, araçta silecek suyu yok. Silecek suyumuz bitmiş. Tabii şey yok. Otomatik frenleme yok. 308'deki gibi şey yok. Ama 308 binek araç tabii. Bu araç ticari, hafif ticari. Ya kusura bakmayın dostlar, yani silecek suyunu keşke koysaydım, ben fark etmedim. Görüntü biraz şey yapabilir. Silmeye çalışırım ama. Ben ProAce City'yi genel anlamda beğendim. Yani şu konsolun falan böyle geniş olması da çok güzel. Ya ferah oturuyorsunuz işte, her yeri görüyorsunuz. Daha ne yapacaksınız yani, her yeri görüyorsunuz. Toyota size bu araçla her yeri böyle rahat görme, uzun yolda yolculuk etme şansını da vermiş. Güzel. Şimdi bu aracı almazsanız MPV mi alırsınız? Yani daha geniş olsun diye. Bunun 7 koltuğu Türkiye'de yok ama yurt dışında 7 koltuğu da var. MPV alınır ama şimdi bu MPV'ler şu anda daha çok SUV'a kaydı. Mesela normalde 3008'ler ilk çıkışta MPV olarak çıkıyordu. Sonradan SUV yaptı. Yani SUV'la hafif ticari arasında kalırsanız hafif ticari olarak bu aracı alabilirsiniz. Şimdi siz 3008'e aldığınızda yine milyon para vereceksiniz. Milyonu geçecek ama bunu geliyorsunuz 700 bin liraya alıyorsunuz yani. Arada 300-350 bin lira var. İyi para. Bir de bakın şu mesafe çok güzel. Baya böyle hayvani derecede geniş bir mesafe var. Oturum çok güzel. Yüksekte oturuyorsunuz. Bakın şu an önümüzde bir Leon var. TSI. Muhtemelen 2017-18 falan herhalde o da. Leon'u görüyorsunuz. Baya bir sanki bizim arabanın burnu Leon'un arka camının üstünde gibi yani mesafe olarak. Yine sağ tarafta bir E350, E250 CDI gidiyor. Şöyle bir hızlanalım bakalım. Aracın çok böyle canlı bir ivmelenmesi yok. Araç çünkü biraz daha ağır. 1600 kilo gibi bir ağırlığı var. Bakın şu an bir basıyoruz. Evet. 140, 150. Araç evet ivmelenmede biraz gecikiyor arkadaşlar. 153, 155 yeterli. Ama 150'ye çıktım görüyorsunuz. Yol sesi, rüzgar sesi falan yok. Daha doğrusu biraz lastik sesini duyuyorum ama onun dışında aracın gerçekten yalıtımı güzel. Toyota'yı buradan tebrik ediyorum. Hafif ticariyi resmen otomobil konforunda kullanıcısına sunmuş bir marka Toyota şu anda. Benim notum 10 üzerinden 9,5 diyebilirim şu an. Bunu içtenlikle söylüyorum.
Doblocu gider Doblo'sunu alır. Toyotacısı Toyota'sını alır. Hafif ticari konusunda herkes tabii özgür. Ama bu araç şu anki Türkiye şartlarındaki fiyatlara göre baktığınız zaman bence güzel. Arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı izleyip izlemeye mütakip beğenirseniz memnun kalırım. Ayrıca abone olun. Abone sayım şu anda 3200'lerde. Yani daha böyle şevkimin artması için biraz daha dostlar abone olursanız artar yani. Bu bir gerçek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.